Merhaba arkadaşlar. Apo'nun 15 Şubat'ta silah bırakma çağrısı yapacağı söyleniyor. Bunun hakkında konuşalım. Apo 15 Şubat'ta güya silah bırakma çağrısı yapacak. Bu bir söylenti olarak görülüyor şu anda. Yani uzman sayılabilecek kişiler de bunun gerçek olup olmadığı hakkında kesin bir şey söyleyemiyorlar. Gerçek mi bilemiyoruz ama gerçekse bundan sonra neler olabilir? Aslında genel affa ilk defa bu kadar yaklaşılmış demektir. İlk defa o dediğim işte o son mermi şakağa dayanmış demektir. Çünkü Apo diretti ev hapsine çıkmayacağım diye. Bundan sonra artık genel af gerçekten konuşulmaya başlar. Tabii ki bu doğruysa. Apo silah bırak dedi diye silah falan bırakmayacak yine. İşler bayağı bir karışacak. Hem Türkiye içinde hem güneyimizde. Her şey tamamen karma karışık olacak. Genel af ne kadar hayırlı olur onu göreceğiz. Yakınlarını bekleyen, uzun zamandır bekleyen, maddi manevi olumsuz durumda olan özellikle çocuklar için seviniyorum. Genel affın bu ülkeye neler getireceğini, neler götüreceğini ve neden genel af çıkartılacağını, neden Apo'nun dışarıya çıkartılacağını, Apo'nun dışarı çıktıktan sonra ne haltlar yiyeceğini hepsini bundan sonraki videomda açıklayacağım. Uzun bir video yapacağım. O videoyu izlerseniz bundan sonra ülkenin birkaç yıl içinde ne hale geleceğini baştan sona anlatacağım. Hatta o videoyu kaydedin. Hoca demişti dersiniz. Tekrar söyleyeyim. Genel affa ilk defa bu kadar çok yaklaşıldı. 15 Şubat olayı doğruysa. Görüşürüz.